Böbrek naklinden sonra en az 1 veya en iyi 2 yıl geçmiş olmalıdır. Yakın zamanda rejeksiyon atağı yaşanmamalı. Hipertansiyon veya tansiyon yüksekliği olmamalı. Protein kaçağı en düşük düzeyde olmalı. Serum kreatin düzeyleri 2'nin altında ve en ideal şartlarda 1,5 mg/dl altında olmalı. Kullanılan ilaçlar genelde Sandimmun veya Prograf veya Imuran olarak seçilmeli. Gebelik esnasında hasta çok yakın takip altında olmalı. Bu hem nefroloji uzmanı tarafından hem de kadın doğum uzmanı tarafından yapılmalı. Gebeliğin ilk 3 ayında herhangi bir sorun yaşanmazsa bu gebeliğin sağlıklı sonlanması %90 civarında mümkündür. Gebelik esnasında yine bu hastalarda hipertansiyon görülebilir, protein kaçağı görülebilir, sık idrar yolları enfeksiyonları da görülebilir. Yine düşük yapma riski bu hastalarda %13 civarında ve düşük kilolu bebek doğum görülme sıklığı da %20 civarında olabilir.